Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli yepyeni bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek ip arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa şöyle ip numaralarım ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyamı yapabilirsiniz. Evet. Oyamın yapımına geçmeden önce de zürafa yönünden bahsedeceğim. Ben zürafamı bu şekilde kendi yönüme doğru kıvırarak şu şekilde soldan sağa doğru işliyorum ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Bu yönünü beğendiğim için sizler şu arka yüzünü beğeniyorsanız da oyanızı buraya kurabilirsiniz. Soldan sağa doğru işlemek de doğrudur. Sağdan sola işlemek de doğrudur arkadaşlar. Önemli olan güzel işçilik çıkarabilmek diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. İpinizin markası ne olursa olsun ipimizi öncelikle esnekliğini alıyoruz iyicene gerdirerek. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini sağlayacak. Böyle deliksiz zürafalar yapmanızı sağlayacak arkadaşlar. Evet, oyamıza başlayalım. Şöyle bir sıralı alt yolumuz var. Hemen iki tane zürafa ile başlayalım. Başa alalım. Sayımızı 1'e düşürelim. Bir sayımızı da geriye alarak bir tane pırpır yapıp şöyle bir de yarı büyüklüğünde zürafa büyüklüğünde bir pırpır daha yapalım. Bir büyük pırpır, bir de küçük pırpır. Bu küçük pırpırın üzerine çıkalım. Yani bu küçük pırpır bize yuva olacak üste çıkabilmemiz için. Üste çıktım. Tekrar bir pırpır, bir büyük pırpır, bir de küçük pırpır yapıyoruz. Ve tekrar 4 tane pırpırı görene kadar bu işlemi devam edelim.
Bu şekilde 4 tane pırpırı görünce küçük yuvayı yapmayacağız. Son pırpırımız dördüncü pırpır olarak kalıyor. Zürafa sayılarımız birbirini tutmayabilir arkadaşlar. Bakın sıkı bir zürafam var benim. 2 tane zürafa atlayıp üçüncüsüne iniş yapacağım. Düğümü sıkmadan önce şu inişimizi şöyle bir verevli, yani şöyle S görüntüsü olursa daha hoş olacaktır. Böyle dümdüz bir iniş güzel olmaz ya da gergin bir iniş güzel olmayacaktır. Şuranın eğiminde olması için şöyle yakın mesafe iniş yapmalıyız. Ve tekrar iki zürafa ile başlayalım. Alt yolumuz bu şekilde ilerleyecek. İp eklemeyi bu yuvalarda yapabilirsiniz. İpim azaldı benim. Bu şekilde. Alt yolumuz bu şekilde olacak. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sıradaki rengim olan pembeyi hemen takıyorum. İpimizi açarken esnekliğini alalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Büyük kolaylık sağlıyor işlemekte. Faydasını gerçekten görürsünüz. Uygulayın. Şimdi bir tane atlayıp diğerine yapacağız. Atladığımız yerlere de pırpırlar yapacağız. Fazlalık ipinden kurtulalım. Şimdi bu tepedeki dördüncü pırpırımız vardı ya, ona hemen ipimiz önde olacak şekilde düğümümüzü attık. Buraya da 4 tane zürafa büyüklüğünde minik pırpırlar yapalım. Minik olsun bunlar. Önemli. Çünkü lalemizi yaparken güzel inişler olmasını sağlayacak bu küçük pırpırlar. Bakın. Alttaki pırpırlardan daha küçük. Yani yuva yaptığımız pırpırlar var ya, onlar gibi küçük olmalı. Şimdi 4 sayımızı 1'e kadar eksiltelim. Başa geçip her gözemeden birer tane geçerek sayımız 3. Tekrar başa alalım.
Sayımız 2, sayımız 1. Bir sayımızı da geriye alıp şimdi buraya aynı olduğu deliğe bir tane sık iğne yapalım. Yani iğnenin geçemeyeceği şekilde bir nokta diyelim. Ve bu yanlardan şu görmüş olduğunuz gözlemelerin yanlarından aşağıya kadar iniş yapacağız. Yani şu an bir sayısındayım. 2, 3 ve 4 sayısına kadar inelim. 4 sayısına da indim ve yuvadaki yere kadar da indim. Şimdi arkadaşlar bakın, modelimiz burada başlıyor. 1, 2, 3.'ye geriye alalım. Burada bu 3 sayımızı 1'e kadar düşürelim. 3 sayımız 2'ye düştü. 2 sayımızı da 1'e düşürdük. Bir sayımızı üste alalım. Yine hemen olduğu yerde bir tane sık iğne ve 2 sayısına inelim. 3 sayısına inelim. Sık iğneler halinde ve yuvaya da inelim arkadaşlar. İndikten sonraki ara yere iğneyle arkaya doğru geçelim. Şöyle yukarıya doğru ipimizi çekelim. Kesmeden önce de şöyle bir düzeltme yapacağım. Elimle şöyle yukarı yukarı kaydıracağım ki lale görüntüsünü oluştursun diye. Arkadan kestim. Şu başlangıçtaki ipimi de kestim. Bakın böyle tatlı, yapımı kolay bir lale oluştu. Şöyle görüntüsüne de bakın, gayet güzel. Çok şık bir model oldu. Şimdi aralarda boş bıraktığımız yerlere şöyle beyaz ipimizle, kırık beyaz ipimizle noktalar oluşturalım.
Şuradaki 4 sayı, dördüncü pırpırımıza bir düğüm atalım. Ben sağdan sola atlama yaparak yapacağım pırpırlarımı. Şöyle nokta olsun. Diğerine de iğnemi taktım. Şöyle arkadan geçişimi yaptım. Şöyle yakın çekerek de aradaki ip mesafesini de kısaltabilirsiniz. Ve modelimiz hazır arkadaşlar. Bakın ne kadar şık, yapımı çok kolay. Gerçekten çok zarif bir model oldu. Çok şık bir lale oldu. Bakın yapımı çok kolay. Şöyle bakın, duruşu da çok şık duruyor. Çok zarif, renkleri de çok tatlı oldu. Çağla yeşili yazmaya çok yakıştırdığım renk tonları. Turuncularda yapabilirsiniz bu çağla yeşilini. Şöyle rengim çok belli olmadı. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de şöyle tutacağım. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yaparsanız ortalama bir işçilik fiyatı bunun en az 900 TL'den başlamalıdır. Lalelerin yapımı gerçekten kolay, gördünüz. Badem yapımı bildiğimiz ikili badem olarak düşünürsek yapımı gayet kolay ve şık duruyor. Güzel bir lale yapımı oldu arkadaşlar. Şöyle tutalım. Yani ortalama bir işçilik fiyatı. Acemiyseniz, yeni öğreniyorsanız, zürafalarınız seyrekse bu 300-400 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse de, zürafalarınız sıkıysa da bir tık üzerine 900 TL'nin bir tık üzerine 1000 TL'lerden de yapabilirsiniz. Seyrelterek de, yani şu çiçek sayılarını azaltarak da fiyatları aşağıya çekebilirsiniz. Ancak o şekilde fiyat düşer.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz modellerimin devamı için arkadaşlar bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp videomun izlenmesini arkadaşlarınıza paylaşarak sağlarsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum arkadaşlar. Birlikte alışveriş yapmış oluruz. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.